Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz hatırlatmama dahi gerek yok ama gene de hatırlatmakta fayda görüyorum. Anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Tıpkı diğer videolarımızda da olduğu gibi. Sen dedin diye aldık, sen dedin diye sattık gibi bir yorum istemiyoruz arkadaşlar. Koca koca abiler, ablalar oldunuz. Artık kendi paranızın sorumluluğunuzu alın. Biz burada sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Sohbet siparişlerimize bakıyoruz arkadaşlar. Defterleri karalıyoruz, bakıyoruz, açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. En çok istenen e, ürün, en çok sipariş verilen ürün Solana olmuş. Solana'ya bir bakalım, desteklerine, dirençlerine, hedeflerine bakalım. Biraz Solana dedikodusunu yapalım kıymetli dostlarım. Ne oluyor Solana cephesinde? Solana ayı sezonunun ayı zamanı, F T X'in battığı zamanlar düştü, düştü, düştü. on dolarların altına kadar düştü. Ve ben o zamanlar buradaydım ve dedim ki şimdi değilse ne zaman? Yani Solana buradan alınır ve tutulur demiştik. Solana o dönemlerde çok büyük akıllılık yaparak meme tokenların geleceğini gördü ve meme tokenlara yatırım yaptı arkadaşlar. Meme token ağını başlattı. Pump funlar falanlar filanlar, işte Trump token bile oradan çıktı. Solana ağından çıktı. Bunlardan gelen ek gelirlerle kendi ağını daha da güçlendirdi. Daha da aktif hale getirdi ve uçurdu, kaçırdı, gitti. En tepelere gitti. Diğer tokenlar uyurken Solana uçtu, kaçtı, gitti meme tokenlar sebebi ile. Hatta Bonk diye bir meme token çıkardı arkadaşlar. Bir telefon çıkardı. Telefonunu alana bu bonkları vereceğim dedi. Bonk hediye edeceğim dedi. Öyle bir telefon sattı ki o bonk sayesinde telefon satışları patladı. Daha sonra Bonk token'ın fiyatı da katladı. Herkesi zengin etti bu yapmış olduğu meme token hamlesiyle. Gel zaman git zaman şu an bakıyoruz ki özellikle Binance'in eski C E O'su C Z'nin yapmış olduğu açıklamalarla meme token'lara giren para e, Binance ağına geçiyor arkadaşlar. Binance Smart Chain ağına geçiyor. Yani insanlar artık Solana ağından o kadar da çok fazla e, meme token çıkartmıyorlar. Meme tokenlarla Solana'nın işi baya baya bir düştü diyebiliriz. Yeni pazarlara açılması gerekiyor. Solana yeni bir şeyler yapması gerekiyor derken bugün BlackRock haberi geldi sevgili dostlar. BlackRock'ın kendi bünyesinde oluşturmuş olduğu bir nokta yedi milyar dolarlık kripto para fonu var. Neydi bu fonun adı? BUIDL sevgili dostlar. BUIDL isimli bu fon Yani baktığımız zaman Arbitrum ağında vardı. Arbitrum ağına bu fon akmasa da damlıyordu. Avalanche, AVAX ağında vardı. Akmasa da AVAX'a bir gelir elde ediyordu sevgili dostlar. Arbitrum'u saydık, AVAX saydık. Aptos ağında vardı. Aptos ağına da gelmişti. Optimism ağına da gelmişti. Polygon Matic ağına da gelmişti. Şimdi Solana ağına da geldi. Solana boş durmuyor arkadaşlar. Baktı ki meme tokenlardan para gidiyor. Yeni bir şey bulana kadar, yeni böyle meme token gibi uçup kaçıp gidecek, kendini güçlendirecek bir şey bulana kadar işte bu kripto para fonlarıyla, ki BlackRock'ın ismi bile yetiyor aslında arkadaşlar baktığımızda, piyasada dolanıyor. Bu e, yapmış oldukları bu fon anlaşmasından dolayı Solana'nın fiyatının uçup kaçıp gidebileceğini düşünenler var. Çünkü BlackRock ismiyle BlackRock'la Solana anlaştı. Bütün her yerde bu haber geziyor. BlackRock'la Solana anlaştıysa Solana uçar kaçar gider. Ama ayrıntılara baktığımız zaman BlackRock aynı anlaşmayı AVAX'la da, Arbitrum'la da, Aptos'la da, Optimism'le ve Polygon'la zaten yapmış. E, baktığımızda onların fiyatında ufak tefek güçlendirmeler oldu bu anlaşmalar olduğu zaman ama devamı gelmedi. E, yani önemli mi? Önemli, evet. BlackRock'la Solana'nın anlaşması, ama bu anlaşmayı yapanlara daha önce pek bir fayda sağlamadığını belirtmek isterim. İkinci bir dedikodu Solana tarafında geçen arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Solana Ethereum'un en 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 büyük rakiplerinden bir tanesi, belki de en büyüğü. Ethereum'a alternatif olarak ortaya çıkmış bir akıllı sözleşme platformu sevgili dostlar, Solana. Şimdi Ethereum ağı çok ağır ilerleyen bir ağ. Ağır ilerleyen ağda ağır ilerlediği için hızlandırmak için çok fazla ödeme yapmak gerekiyor Ethereum'a, Ethereum tarafına. Yapılacak sözleşmeler için bu e, akıllı sözleşmeler için çok fazla fee ücreti, çok fazla gaz ücreti ödemeler yapmak gerekiyor ve de e, aşırı da yavaş. Onun için Ethereum tarafında bir işlem yapacaksanız eğer Ethereum'la alakalı, Ethereum Layer bir projesidir. AVAX, e, AVAX Layer bir'dır. Solana Layer bir'dır. Bu büyük Layer bir'lar e, dışında Ethereum da tabii Layer bir projesidir. Ethereum ağında hızlı işlem yapabilmek için, ölçek, daha güvenli, ölçeklenebilir işlemler yapmak için Layer iki projeler kullanmamız gerekiyor arkadaşlar ki işimiz daha rahat, daha iyi olsun. Hani belediyede bir iş yaptırmak için araya aracı koymak, taşeron koymak gibi bir şey düşünebilirsiniz.
Layer ikiler diyor doğası gereği ana ağlardan, Layer bir ağlardan, yani taşeronlar belediyelere göre, belediyelere iş yaptırmaya göre yapısı gereği çok daha hızlıdır, çok daha güvenlidir, çok daha iyidir diye bir e, tweet atılıyor, bir e, makale yazılıyor sevgili dostlar. Kim tarafından? rip nokta E T H isimli bir kullanıcı tarafından, ki bu da Layer ikilerin müthiş savunucusu bir adam. Şimdi ama bu Layer ikiler diyor nedense Solana ağında yok. Solana ağı neden Layer ikilerle çalışmıyor? Ethereum çalışırken niye Solana ağı bu Layer ikilere kapıyı kapatıyor? Onlara destek olmuyor, onlarla ilgilenmiyor. Ağın daha hızlı, daha güvenilir, daha ölçeklenebilmesini istemiyor mu yoksa Solana'cılar diye bu da eleştiride de bulunuyor. Böyle bir gündem var şu an sosyal medya üzerinde dönen. Anatoly Yakovenko. Anatoly Yakovenko kim? Solana'nın kurucusu, sahibi, babası, piri, üstadı. Bir numaralı yazılımcısı, şu an C E O'su. Andrei Yakovenko da diyor ki yahu diyor. Yahu be adamlar, siz diyor hasta mısınız? Solana'dan şu an daha hızlı, daha güvenli, daha ölçeklenebilir bir ağ mı var diyor arkadaşlar. Solana'nın şu anki kapasitesine baktığımız zaman yılda yaklaşık seksen terabaytlık bir veri üretiyor diyor. Ve piyasanın en düşük enerjisiyle, en düşük fee ücretleriyle, en düşük komisyon ücretleriyle yapılıyor diyor. Siz diyor dalga mı geçiyorsunuz? Bizim ne işimiz var L ikilerle diyor. Şu an L iki taraftarlarıyla Andrei Yakovenko, Anatoly Yakovenko tarafı kavga halindeler, branş halindeler. Bu adamlar Solana'yı sürekli kötülüyorlar, Layer ikileri kötülüyor diye. Anatoly Yakovenko da diyor ki ben Layer ikileri kötülemiyorum diyor. Ama şu anki günümüz şartlarında iki bin yirmi beş yüzyılında baktığımız zaman bizim Layer iki projelere ihtiyacımız yok. Siz gidin Ethereum'la çalışmaya devam edin diyor. Bu da gene bir piyasa dedikodusu. Şu an bu çok konuşulduğu için genel kültür olsun diye bunu anlattım ki bence de aslında Solana'nın Layer ikilere şu an ihtiyacı yok. Belki bir beş sene sonra, altı yedi sonra Solana'nın teknolojisi ilerleyince bu taşeronlarla çalışabilir. Ama şu an için oldukça erken. Ki Ethereum'da zamanında teknoloji eskidiğinde Layer ikilerle çalışmıştı diyelim. Şimdi gelelim fiyat tarafına, fiyat performans tarafına. Fiyat performans tarafına gelmeden önce şöyle bir Solana ekranını bir açalım sevgili dostlar. Marketteki fiyat taraflara bakalım. Fiyatlar sıfır yirmi iki bugün artmış. Ama Bitcoin ne yazık ki sıfır elli beş değer kaybetmiş. Ethereum ne yazık ki yüzde bir değer kaybetmiş. Solana'ya baktığımızda yüzde bir kırk sekiz art bir otuz bir artmış. yüz kırk üç dolardan işlem görüyor Solana.
Bu hafta yüzde on beş artmış Solana. Son otuz günlük grafiğine baktığımız zaman yüzde on dört buçukluk bir değer kaybı var. Yılbaşında alıp unutanlar, üç ay oldu bugün yılbaşına gireli, aşağı yukarı üç ay oldu. yüzde yirmi dört zarardalar. Ne olacak bu zararlar arkadaşlar? Zaten bu videoyu çekmemizin en büyük temel nedenlerinden bir tanesi ne olacak bu Solana'nın fiyatı? Biraz daha içeriye giriyoruz. Baktığımızda bugün hacimde bir düşüş var arkadaşlar. Hacim tarafı üç buçuk milyar dolarlara düşmüş. Ki bu düşen hacim düne nazaran yüzde on üç nokta yetmiş altılık bir değere sahip. Orana sahip daha doğrusu. Hoş değil. Hacimin düşmesi kötü. Her ne kadar fiyat pozitif de olsa şu an sanki yarın düşecek gibi duruyor Solana cephesinde hacme baktığımızda. Şimdi analiz yapacağız. Ancak el alem nasıl bir analiz yapmış sevgili dostlar? Solana tarafında önce ona bakalım. Dünyanın en iyi kripto para analistlerinin bir bölümünün çalıştığı bir firma Macrovision bir açıklama yapmış Solana hakkında. Bunun için Solana grafiğini açalım. O grafiği de gösterelim size. Diyor ki Macrovision sevgili dostlar, bunu ben kendimle de kıyaslayayım. Macrovision'la öncelikli olarak hemen hemen aynı yerlere takılmış sevgili dostlar. Benim yapmış olduğum analizde ben daha önce diyordum ki bakınız şu sarı bölgelere Solana'nın buranın çok güzel bir direnç, ardından çok güzel bir destek, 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 destek olduğunu gördük. Bu tepelerdeyken de ben dedim ki en tepelerde iki yüz doksan seviyelerindeyken iki yüz yirmi bir birinci desteğimiz demiştik arkadaşlar. iki yüz yirmi bir bölgesine indi. Hafif bir yukarı rampa çakıldı aşağıya. Alt desteğimiz o zaman söylediğimiz yüz seksen sekiz bölgesiydi. Bu bölgelerde. Buranın da kaybedilmesi durumunda yüz on dokuzlara kadar düşeriz. yüz on dokuzlara düşerse Solana alınır dedik. Bakın burası alım dedik. Burası alım dedik. Hep aynı bölgeleri işaret ettik. Buralardan ben alırım dedim. Makrovizyonda diyor ki burası çok güzel bir alım yeri. Sanki benim videomu izleyip öyle analiz yapmışlar gibi. Buralar gerçekten bir alım yeri. Peki buradan uçacak, kaçacak, gidecek mi? Kaçıp gitmesi için destekler, dirençler neresi? Öncelikli olarak baktığımızda burada her ne kadar yüz elli sekiz yazıyor olsa da yüz elli dokuza kadar bir problemin olmadığını görüyoruz. yüz elli dokuzlara kadar önümüz açık gibi duruyor arkadaşlar.
E, buralarda biraz oyalanmasını, yüz elli dokuzların üzerinde iki günlük kapanış yaptığında artık buraların iptal olduğunu, yeni hedefin yüz seksen dokuz olduğunu, yüz seksen sekizler benim de çizmiş olduğum bölge olduğunu söylüyor. Ve yüz seksen sekizlerin üzerine atmasıyla da Solana boğaya girdik diyebiliriz diyor. Ben ne diyorum? Hayır, onun üzerinde bir de iki yüz yirmi birimiz var diyorum. iki yüz yirmi birde de oyalanacağız diyorum arkadaşlar. Şimdi o yüz seksen sekize kadar hemen hemen aynı bölgeleri işaret etmişiz. Santim hesabı yapmayalım. <clears throat> O da yüz seksen dokuzları işaret etmiş. Ben de yüz seksen dokuzları işaret ediyorum. Buradan sonrası roket diyor o. Ben hayır, roket olmaz, iki yüz yirmilerde biraz oyalanırız. Sonra iki yüz doksan dörtlere doğru gideriz diyorum. Ama en ön, en, en önemli eşiğimiz bu kadar bu dirençlerin üzerindeki arkadaşlar en kırılması zor hedefimizin yüz elli sekizler olduğunun dikkatinizi çekerim. En sıkıntılı yer yüz elli sekiz bölgesidir arkadaşlar. Burayı kırmamız durumunda. Burayı kıramazsak, yüz elli sekizleri kıramazsak yandık. Aşağıda yüz on dokuz, yukarıda yüz elli sekiz, yüz on dokuz, yüz elli sekiz uğraş dur babam dur. Burası yüz elli sekizler en zor yerler. Dikkat etmemiz gereken en büyük seviye, kırmamız gereken en zor seviye yüz elli sekiz seviyesi. yüz elli sekizi kırsın, yüz elli sekizin üstüne atsın, gerisi kolay. iki yüz doksan dört, üç yüz altmış sekiz, dört yüz elli sekizler arkadaşlar. Hatta bin dolarlara kadar yolunu açmış olur. Olur da, olur ya aksilik. Trump çıkar bir aksilik yapar. Trump çıkar bir suikaste kurban gider. Gitti. Yandık gülüm keten helva. Her şey çakıldı. Her şey çakılırsa yüz on dokuzların altına doğru düşme durumunda arkanıza bakmadan kaçın arkadaşlar. Ne kadar zararınız varsa zarar kesten başka yapacak bir durum yok. Çünkü güçlü bir düşüş geliyor demektir. yüz on dokuzların altında bir kapanış görürsek yetmiş dokuzlara kadar duraksız, sıkıntısız, sağlam bir düşüş yaparız. Yandı gülüm keten helva. Bu yüzde yirmilik bir ihtimaldir arkadaşlar. Düşük bir ihtimaldir ama yüzde seksen biz buraları kıracağız. Buraların altına düşmeyeceğiz. yüz elli sekizlere vurup vurup oyalandıktan sonra yolumuza devam edeceğiz. Daha kısa da bakalım. Şöyle bir saatliğe kadar aldığımızda evet, Solana direnç bölgesine gelmiş. Direnç bölgesine geldiği için bir geri çekilme yaşıyor. Normal, her şey normal, her şey kitabına uygun olarak ilerliyor.
Destek, destek, destek. Ve şöyle baktığımızda da şuranın destek olduğunu görüyoruz. Şu an fiyat yüz kırk üç. Bu fiyat aşağılara, şuralara yüz otuz sekizlere doğru gelirse iyi bir alım fırsatıdır. yüz elli sekizlerden, yüz otuz sekizlerden özür diliyorum. Gelirse buralara alınır ve yola devam edilir gibi görünüyor. Ta ki yüz elli sekizlerin üzerine atana kadar sorun yok. yüz elli sekiz sonrası güçlü yükselişler bekleriz. Evet, umarım canınızı sıkmamışımdır. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Daha ayrıntılı bilgi için ücretsiz Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Ücretsiz V I P Telegram kanalıma da gelebilirsiniz. Orası da ücretsiz. Twitter ve TikTok kanallarımda ücretsiz. Bunlara gelebilirsiniz. Linkler aşağıda yorumlarda sabit. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.